Merhaba arkadaşlar, yirminci föyle devam ediyoruz. Dünya Gücü Osmanlı iki föyümüz. Burada Kanuni'den başlayacağız ve yükselme dönemini bitireceğiz. Zaten tarih şeridimizde bin beş yüz yirmi bir Belgrad'ın fethinden başlıyor. bin altı yüz altmış altı Zigetvar'a kadar şurası Kanuni dönemi arkadaşlar. Ee, Sakız Adası'nın alınması, Tunus'un fethi buraya kadar ikinci Selim, Kanuni'nin oğlu ikinci Selim. Buradan sonrası üçüncü Murat diye devam edecek. Hatta, e, Sokullu Mehmet Paşa dediğimiz bir paşa var. bin beş yüz altmış birden başlıyor. bin beş yüz yetmiş dokuza kadar üçüncü Murat'ın ilk yıllarında, Kanuni'nin son yıllarında ve ikinci Selim'e denk gelecek şekilde şurada da Sokullu Mehmet Paşa dönemi dediğimiz bir sadrazamın dönemi var. Çünkü e, ikinci Selim ordunun başında sefere gitmeyi bırakınca Sokullu Mehmet Paşa ordunun başında sefere gidiyor ve etkin bir sadrazam oluyor diyebiliriz. Şimdi buradan sonra Kanuni Sultan Süleyman gelişmeleriyle devam edelim. Ee, Kanuni Sultan Süleyman aslında çok kanun yaptığı için Kanuni unvanını almış. Kanunlu demektir. Kanun yapan manasında. Hatta kanunların geçerli olabilmesi için işte dinen caiz, caiz olup olmadığı onaylansın diye Şeyhülislamlık makamını kurmuştu. bin beş yüz yirmi yılında tahta çıktı. bin beş yüz altmış altıya kadar kırk altı yıl tahtta kalarak en uzun süre tahtta kalan padişah oldu. yirmi altı yaşındaydı tahta çıktığında, yetmiş iki yaşında vefat edene kadar tahtta kaldı. Ee, en uzun süre tahtta kalan padişah olmanın yanında devleti en parlak dönemini de yaşattı. Çünkü babasından güçlü bir hazine, güçlü bir ordu almıştı ve tek şehzade olduğu için taht kavgası yaşamamıştı. Avrupa'da kendisine muhteşem ya da Büyük Türk denmişti diyoruz. Kanuni Sultan Süleyman döneminde e, batıda, doğuda ve denizlerde seferler diye bakacağız. Batıda sefer yaptığımız devletler Macaristan, Avusturya, Kutsal Roma, Germen İmparatorluğu, Doğuda İran'da Safaviler, denizlerde ise İtalyan şehir devletlerinden Venedik, yine İtalya'da Papa hükümeti, yine Papa'ya hizmet eden Rodos şövalyeleri ve Malta şövalyeleri, Katolik İspanya ve Portekiz'le mücadele edeceğiz bu dönemde. Kanuni'nin Avrupa politikasına, Batı politikasına baktığımızda iki tane politikası var. Birincisi şu, ataları gibi Avrupa'ya doğru fetihler yaparak Osmanlı yükselişini devam ettirmek ve Osmanlı'da siyasi bir üstünlük kurmak istiyor. İkinci sebebi de şu, biz artık Ortodoks dünyasının koruyucusu ve egemen devletiyiz. Ruslar hariç Ortodokslar Osmanlı himayesinde. Artık sınırımız Katolik dünyasına kadar dayanmıştı. Katolik dünyasını, Katolik topraklarını ele geçirmeye başlayacağız özellikle Macaristan'ı alarak. Burada amacımız Katolik Hristiyan birliğini parçalamak ve Avrupalılar arasında mezhep çatışmalarını destekleyerek Osmanlı, Osmanlı'nın batıya ilerleyişini kolaylaştırmaktır.
İki politikada da Kanuni başarılı olmuş. Şimdi Avrupa'daki fetihlere gelecek olduğumuzda ilk fethim, fethimiz bin beş yüz yirmi bir Belgrad'ın fethi. Çünkü bin beş yüz yirmide tahta çıktı zaten. yirmi birde Belgrad'ı, yirmi ikide de Rodos'u aldı. Belgrad ve Rodos Fatih döneminde kuşatılan ama alınamayan yerlerdi. Biz Kanuni için Fatih'in tamamlayıcısı diyorduk. Çünkü Fatih'in alamadığı Belgrad ve Rodos'u Kanuni almış. Fatih Karadeniz'i Türk Gölü yapmış. Kanuni de Akdeniz'i Türk Gölü yapmıştı. O sebeple birbirlerinin tamamlayıcısılar, tamamlayıcısı olmuşlar. Ee, Fatih'ten sonra ikinci Bayezid ve birinci Selim var. Onlar zamanda niye batıya doğru sefer olmadı? Çünkü ikinci Bayezid Cem Sultan isyanı sebebiyle batıya doğru çok sefer yapamamıştı. birinci Selim ise batıya doğru sefere gideceği sırada vefat etmişti. O yüzden tamamlayıcısı Kanuni olmuştu Fatih'in. bin beş yüz yirmi bir yılında Belgrad'ın fethiyle arkadaşlar artık Macaristan'ın fethi için bir üs bölgesi ele geçirdik biz. Macaristan dediğimiz yer Orta Avrupa diye geçer. Bu sebeple de Belgrad'ın alınması stratejik önemli bir noktanın alınması demek idi. Belgrad alındıktan sonra artık Macaristan'la iç içe geçilecek. Macaristan'ın sınırına kadar tam olarak gelmiş bulunuyoruz ve Macaristan'ın fethi için bir engel görünmüyor önümüzde. bin beş yüz yirmi altı yılında bir Mohaç Meydan Savaşı gerçekleşiyor. Mohaç Meydan Savaşı'nda bütün Macar ordusu imha edildi ve Macar Krallığı yıkıldı. Macar Krallığı yıkılınca bugün adı Budapeşte olan o zamanki Budin ele geçirilmiş oldu arkadaşlar. Şimdi biz Macar Krallığı'nı, yani Katolik bir krallığı ele geçirip Orta Avrupa'yı alınca Avusturya ile komşu olduk. Avusturya'da sıkıntı çıkaracak çünkü e, Avusturya Kralı Ferdinand e, Macar Kralı ikinci. Louis'nin kız kardeşiyle evliydi. Aralarında akrabalık bağı vardı. Bu sebeple de Macar topraklarında hak iddia etmekteydi. Ama Macaristan'ı biz aldığımız için e, bu sefer Avusturya ile sorunlar başlayacak arkadaşlar. Biz burada Osmanlı Devleti'ne bağlı bir Erdel Beyliği kurup başına da Yanoş'u getirdik. Aslında e, Jan Zapolyo, Jan Zapolyo diye yazarız. Sorularda bu şekilde de görürsünüz. İsminin uzun ismi e, işte Janos diye yazılıp Yanoş diye okunduğu için Yanoş gelmiş Macaristan'ın başına. O yüzden de Osmanlı yanlısı Yanoş diye kodlayabilirsiniz. E, aslında Türk değil Yanoş, o bölgenin soylularından. Böylece e, iç işlerinde serbest ama dış işlerinde Osmanlı'ya bağlı bir bölge haline getirmiş oluyoruz. Osmanlı'nın Orta Avrupa'daki yani Macaristan'daki hakimiyeti başlamış oluyor. Avusturya ile sınır komşusu oluyoruz. Ancak bu sefer Avusturya ile sorunlar çıkıyor. Çünkü Avusturya Macar topraklarını akrabalık bağlarını bahane ederek istiyor idi. Mohaç Meydan Savaşı da çok kısa süren bir savaştı zaten.
Sonra birinci Viyana kuşatması gerçekleşiyor. Arkadaşlar bu kuşatmanın birincisi varsa ikincisi var, ikincisi varsa birincisi başarısız olmuş demektir. Kuşatma demek ne demek? Bir şehrin bir adanın etrafını sarmak demek. Biz Avusturya'nın başkenti Viyana'nın, e, pardon, evet Avusturya'nın başkenti Viyana'nın etrafını sararak Avusturya'ya bir gözdağı vermek istiyoruz. Çünkü Macar topraklarında sürekli hak iddia ettiği için. Bu sebeple Avusturya'nın başkenti Viyana'yı kuşattık ama kuşatma başarısız oldu çünkü hafif süvari birliklerle gitmişiz, top götürmemişiz. Kış mevsimi yaklaşmaya başlamış, e, artık asker söylenmeye başlamış ve kuzeyden de Almanya'nın yardıma geldiği haberiyle kuşatma kaldırılmış arkadaşlar. bin beş yüz yirmi dokuz yılında yapılan birinci Viyana kuşatması başarısızlıkla sonuçlandı. Almanya seferine gelince aslında bölgenin coğrafi adı olarak Almanya diyoruz. Burada var olan devletin adı Kutsal Roma Germen İmparatorluğu. Germen zaten Alman. E, Germen İmparatorluğu. Roma Germen demesi, İmparatorluğun başındaki kişinin kendini Roma İmparatoru olarak da görmesi. Kutsal deme sebebi de e, Katolik dünyasının lideri olarak kendisini görmesinden kaynaklanıyor. Kim bu adam? Şarlken. Şarlken Habsburg Hanedanlığından Kutsal Roma Germen İmparatorluğu'nun kralı, kardeşi Ferdinand da Avusturya kralı. Yani Habsburg Hanedanlığı bu dönemde Avrupa'da etkin bir hanedanlık. Ee, Avusturya Kralı Ferdinand Kanuni'den Macar topraklarını isteyince Osmanlı Budin'i e, almıştı. E, bunun üzerine Budin kurtarıldıktan sonra Ferdinand Almanya'dan yardım istemişti. E, biz de e, Avusturya'nın ardındaki güç Almanya diye Alman seferine çıkmış idik. Ama Avusturya'da, Almanya'da karşımıza bir ordu çıkaramamışlardı. İkisi de karşımıza ordu çıkaramayınca Ferdinand Kanuni'den barış istemişti ve Pargalı İbrahim Paşa, dönemin sadrazamı Pargalı İbrahim Paşa İstanbul Antlaşması'nı imzalamıştı. bin beş yüz otuz üç İstanbul Antlaşması Pargalı İbrahim Paşa tarafından imzalandığı için İbrahim Paşa Antlaşması olarak da geçer. Bu anlaşma bizim için önemli bir anlaşma, unutmamamız gereken bir anlaşma. Çünkü ilk Osmanlı-Avusturya Antlaşması ve bu anlaşmada Osmanlı Padişahı Avusturya Kralı karşısındaki üstünlüğünü e, yasal olarak anlaşmayla belgeletmiş oluyor arkadaşlar. Avusturya Arşidükası Osmanlı Sadrazamına denk olacaktır ve yazdığı mektuplarda sadrazama biraderim diyecektir. Yani e, Kanuni Ferdinand'ı kendisine muhatap kabul etmemiş, kendisini eşsiz, Avusturya karşısında eşi olmayan, denge olmayan bir kral olarak görmüştür. Ve Avusturya'ya protokolde Üstünlüğümüzü kabul ettirmişiz. Ee, göreceğiniz bir kavram var, mütekabiliyet diye, karşılıklılık, devletler arası eşitlik e, kavramı. Burada mütekabiliyet yok arkadaşlar. bin altı yüz altı yılına gelindiğinde Zitvatorok Antlaşması'yla burada ele geçirdiğimiz üstünlüğü kaybedeceğiz. Mütekabiliyet olacak ama e, denklik Osmanlı için o dönemde iyi bir şey değil. Prestij kaybetmiş olacak. Şu anda bizim için çok prestijli bir anlaşma imzalamış oluyoruz. Ferdinand Macaristan'ın Osmanlı Devleti'ne ait olduğunu kabul etmesinin yanında Macar Kralı Yanoş'un da yani Zapolyon'un da hakimiyetini tanıyacaktı. Macar Kralı Osmanlı'ya her yıl otuz bin düka altın vergi ödeyecek. Her yıl vergi alıyor olmamız düzenli bir gelir kaynağına sahip olduğumuzu da gösterir arkadaşlar. Bu anlaşmanın süresi Avusturya'nın isteğine bağlı olacak derken burada güçsüzlük göstergesi gibi algılanmasın. Siz istediğiniz zaman anlaşma bozulur, bozulursa da sonuçlarına katlanırsınız gibi bir tehditkar madde arkadaşlar. Sonra e, Macaristan topraklar için Avusturya tabii ki tekrar tekrar saldırıya geçiyor. E, bin beş yüz kırkta Macar kralımız Jan Zapolya ölüyor. Erdel Bey'i. Jan Zapolya ölünce, yani Yanoş ölünce Ferdinand tekrardan Macar topraklarında hak iddia etti. Bunun üzerine bin beş yüz kırk bir Budin seferine çıktı Kanuni ve e, Kanuni bu savaşı kazandığı gibi Macaristan'ı da üçe böldü arkadaşlar. Üçe bölünce Güney Macaristan kısmı Budin Beylerbeyliği adıyla Osmanlı eyaleti olacak. Beylerbeylik zaten. Orta Macaristan Erdel Beyliği olarak Yanoş'un oğluna ait olacak. Yani iç işlerinde serbest, dış işlerinde bize bağlı. Kuzey Macaristan'da Avusturya'nın olacak ki aramızda bir tampon bölge olsun. Haritaya bakacak olursak bakın Viyana şurada. Burası Macar toprakları. Macar toprakları Orta Avrupa diye geçiyor. Belgrad ve aşağısı şurası Sırbistan. Sırbistan'a kadar olan yerler için biz Balkanlar dedik buralar için. Balkanlardan sonra Orta Avrupa Macaristan'ı ele geçirdik. Macaristan'dan sonra Viyana'ya kadar, Avusturya'ya kadar sınır olduk. E, ama Avusturya'ya kadar giremedik. Viyana'da başarısız olduk arkadaşlar. Şimdi İstanbul Antlaşması'nın yenilenmesine geliyoruz tekrardan. Nasıl oluyor da yenileniyor? Ee, anlaşmaya göre Ferdinand saldırmayacaktı Macar topraklarına ama saldırmaya devam etti ve bin beş yüz kırk yedi yılında İstanbul Antlaşması'nı yeniledik. Sonra bin beş yüz altmış iki yılında tekrar yenilendi ve bin beş yüz otuz İstanbul Antlaşması aslında bin beş yüz doksan üçe kadar da devam etmiş oldu. Osmanlı buralarda her seferinde savaşı kazandığı için yeni kaleler, ganimetler ele aldı. Kanuni'nin son seferine gelecek olursak, batıdaki son seferine gelecek olursak, bir yandan biz batıda bu savaşları yaparken doğuda ve denizlerde seferler devam ediyor. E, hepsini aynı anda aynı sırayla anlatmadık. Önce batıdaki seferleri bitirdik. Kanuni'nin son seferi Zigetvar'a denk geliyor.
Avusturya Kralı Ferdinand ölünce yerine kardeşi Maximilian geçti ve e, tekrar saldırılara devam etti. Bunun üzerine Kanuni bin beş yüz altmış altı yılında Zigetvar seferine çıktı ancak Zigetvar seferinde öldü. Öldüğü ordudan saklandı ve e, bir gün sonra Zigetvar Osmanlı egemenliğine girmiş oldu. Yani Kanuni son seferinde öldü. Ölmüş olmasına rağmen de toprak kazanıldı diyoruz arkadaşlar. Batıdaki seferler böylece bitmiş oldu. Doğudaki seferlerle devam ediyoruz. Doğuda bildiğiniz gibi İran yönünde seferlerimiz var. İran'da var olan devletin adı da Safavi Devleti arkadaşlar. Safaviler Türk kökenli, kurucuları Türk e, ve Şii e, kurallarına göre yönetilen bir devletti. Şah İsmail'den sonra yerine oğlu Şah Tahmasp geçmişti. O da Şah İsmail gibi doğu sınırlarımızda sorun çıkarmaya devam etti. Çünkü biz batıda seferlerdeyken sürekli sınırlarımızda taciz saldırılarında bulunuyorlardı. Bu nedenle Kanuni üç kez sefere çıktı. bin beş yüz otuz dört, bin beş yüz kırk sekiz ve bin beş yüz elli dört yılları üzerinde İran'a üç kez sefer düzenlendi. Bu seferlerin sonunda bin beş yüz elli beş Amasya Antlaşması imzalandı. Amasya Antlaşması da neymiş arkadaşlar? İlk Osmanlı İran Antlaşması'ymış. İlk Osmanlı-İran Antlaşması. Aynı bin beş yüz otuz üç İstanbul Antlaşması'nın ilk Osmanlı-Avusturya Antlaşması olduğu gibi. Erivan, Tebriz, Bağdat ve Doğu Anadolu Osmanlı'ya ait. Arkadaşlar kısaca şunu bilin. Doğu Anadolu Osmanlı'ya ait ve Doğu sınırlarımız güvence altına alınmış oluyor bu anlaşmayla. Tabii ki saldırılar daha sonraki dönemde yine devam edecek. Bir süreliğine Doğu sınırımız güvence altına alındığı için bir süreliğine İran sorunu çözülmüş oldu. Ee, ve Amasya Antlaşması'ndan yirmi yıl sonra tekrardan ilişkiler bozulmaya başlandı. Bu e, ilk ilişki bozulması Ferhat Paşa Antlaşması'na denk gelecek. üçüncü Murat döneminde bin beş yüz doksan Ferhat Paşa Antlaşması'yla Azerbaycan, Gürcistan, Lüristan, Dağistan'ı alarak e, doğuda en geniş sınırlara ulaşacağız. Bu üçüncü Murat döneminin anlaşması olacak arkadaşlar. Örnek sorulara bakalım. Bu duruma göre Osmanlı Devleti ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Osmanlı Devleti ile Avusturya arasında imzalanan İstanbul Antlaşması'nda Avusturya İmparatoru'nun Osmanlı Sadrazamına protokol bakımından denk sayılması ve Avusturya İmparatoru'nun barış boz, barışı bozmadıkça e, anlaşmanın yürürlükte kalması kabul edilmiştir. Barış süresinin Avusturya'nın davranışlarına bağlı olduğunu buradan çıkarabiliriz. Avusturya'nın üzerinde siyasi bir üstünlük kurulduğunu da kabul ederiz. E, güçlü bir devlet olduğumuz için zaten Avusturya üzerinde siyasi bir güç kurabiliyoruz. E, savaştan galip çıkmışız ki bunları yapmışız. Sadrazamla Avusturya kralının denk olması, sadrazamımızın bizim padişahımızla denk yetkilere sahip olduğu anlamına gelmez. Sadece Avusturya kralının küçümsendiği manası çıkarılabilir.
O yüzden de cevap B olacak arkadaşlar. Örnek ikiye bakacak olursak Kanuni Sultan Süleyman döneminde İran ile mücadeleye girişilmiş e, ve yukarıdaki gerekçelerinden hangilerine göre bu mücadeleye girişilmiştir? Bakalım. İran'ın doğu sınırını güvenliğini, yani doğu güvenliğini tehdit etmesi olur. Şah Tahmasp'ın Osmanlı Devleti'ne karşı düşmanca bir tavır takınması tabii ki yani doğu sınırımız güvencesi tehdit ediliyorsa sürekli, güvenliği tehdit altındaysa e, düşmanca bir tavır diyebiliriz. Kanuni Sultan Süleyman'ın batıya yönelik seferlerinin İran'ı rahatsız etmesi. Şimdi batıya yönelik seferlerimiz İran'ı niye rahatsız etsin? İran'la bir sınırımız yok. E, batıya doğru gittiğimiz yerlerde Müslüman dünyası değil, Türk dünyası değil. E, İran'la ilgili bir durum yok. Sadece biz batıya doğru sefere gittiğimizde e, buradaki e, kargaşadan yararlanan İran doğu sınırını tehdit edebilir, daha rahat tehdit edebilir. E, bundan da rahatsız olmaz. O yüzden de bir ve iki olmalı cevap. Şimdi Kanuni Sultan Süleyman döneminde Fransa'ya ta-, e, tanınan kapitülasyonlara bakalım. Kapitülasyon ne demekti? Bir devletin başka bir devlete verdiği ekonomik, siyasi, hukuki ayrıcalıklara biz kapitülasyon diyorduk. Yani ayrıcalık, imtiyaz e, demekti arkadaşlar. Avrupa'yı kendi yönetimine almak isteyen Şarlken'e karşı en büyük direnişi Fransa Kralı François göstermişti. Ve Fransa Kralı François bir süreliğine bir dönem e, Şarlken'e esir düşmüştü. Şarlken'e esir düşünce e, annesi Kanuni'den yardım istemişti. Kanuni ise e, ben sizin aranızdaki ilişkiye karışmam demek yerine Fransuva'yı kurtarmayı tercih etmişti. Neden? Çünkü Fransa'da Katolik lideri olmak istiyordu. Almanya'da Katolik lideri olmak istiyordu. E, Fransız lider François ile Alman lider Şarlken, yani Habsburg Hanedanı'ndaki Şarlken arasında Katolik liderliği mücadelesi vardı. Eğer biz bu iki liderden birisini kendi yanımıza çekersek Avrupa'daki Katolik birliğini bozmuş oluruz. Bu sebeple Fransuva'ya yardıma gittik ve e, François esaretten kurtuldu. Fransa'da e, minnetini göstermek için Osmanlı'nın yanında yer aldı sürekli. E, bu sırada arkadaşlar coğrafi keşifler gerçekleştiği için Akdeniz limanları da önemini kaybetmekteydi. Biz de Fransa'ya bazı ayrıcalıklar vererek Akdeniz limanlarımız da e, önem kazansın, Akdeniz ticareti canlansın diye de bazı kapitülasyonlar verdik. Osmanlı tarihinde Uhud-u Atika, imtiyazı mahsusa gibi adımlar, e, adlar da alır. Mahsus özel demek zaten, imtiyaz ayrıcalık demek. E, Uhud, ahit gibi eski sözleşmeler gibi manası var arkadaşlar.
Şimdi bu kapitülasyonların maddelerine gelelim. bin beş yüz otuz beş kapitülasyonlarına göre Fransa'ya ilk kez kapitülasyon veriliyor bu arada. Osmanlı tarihinde ilk kez kapitülasyon verilmiyor. Venedik'e de verilmişti. Fransa'ya ilk kez kapitülasyon veriliyor. Ve buna göre diyoruz ki Fransız ticaret gemileri Osmanlı sularında serbestçe dolaşacaklar, istedikleri limanlara girecekler ve Fransız tüccarlardan Türk tüccarlar kadar vergi alınacak diyoruz. O zaman bu bir ekonomik ayrıcalık olmuş oluyor. Osmanlı ülkesine yerleşmiş Fransızlar din ve mezheplerinde serbest olacaklar. Dini bir durum. Fransız tüccarlar arasındaki davalara Fransız yargıçlar bakacak. Bu hukuki bir ayrıcalık arkadaşlar. Fransız tüccarlarıyla Türkler arasında davalara Türk mahkemeleri bakacak. Ancak bu mahkemelerde bir Fransız tercüman bulunacak. Türkiye'de ölen bir Fransız tüccarın malı ya da Türk sularında batan bir geminin mal ve eşyası Fransa'daki varislerine verilecek. Günümüz için normal şeyler gibi görünüyor ama o dönemler için normal değil, ayrıcalık olmuş oluyor. Türk tüccarları da Fransa kralına ait topraklarda ve denizlerde aynı haklara sahip olacak. İşte burada karşılıklı oluyor arkadaşlar. Yani Fransa'nın, biz Fransa'ya verdiğimiz kapitülasyonlar karşılığında Fransa da bize kapitülasyon vermiş oluyor. Karşılıklıydı. Ee, arkadaşlar bir de e, elçilik açabilecekti Fransa. E, o yüzden de siyasi hakları da vardı. Ekonomik, siyasi, hukuki hakları olmuş oluyor. Bu anlaşma ile e, çok fazla ayrıcalık olduğunu fark eden Kanuni diyor ki iki hükümdardan birinin ömrüyle sınırlı kalacak bu anlaşmalar. İki hükümdardan biri öldüğünde bu anlaşma geçersizdir diyor. Ama ne yazık ki e, Kanuni'den sonra bu anlaşmalar, haklar genişletilerek sürekli Fransa'ya verildiği gibi bir süre sonra diğer devletlere de verilecek. Ve kapitülasyonlar yükselme döneminde Osmanlı'ya ekonomik fayda sağlarken duraklama dönemi ve sonrasında Osmanlı'nın ekonomik yükü haline gelecek arkadaşlar. E bu anlaşmayla amacımız neydi? Akdeniz ticaretini canlandırmak ve Avrupa Hristiyan yani Katolik birlikteliğini bölmekti arkadaşlar. Kanuni Sultan Süleyman'dan sonraki dönemde verilen kapitülasyonlardan bahsetmiştik. Bu kapitülasyonlar Fransa'nın arabuluculukları karşılığında verildi, sürekli verildi. Her padişah değişikliğinde bir savaşta Fransa arabulucu olunca ona kapitülasyonlar verildi, kapitülasyonlar genişletildi. En son bin yedi yüz kırk yılında Fransa'ya kapitülasyonlar sürekli hale getirildi. Yani padişah değişikliklerinde yenilemesine gerek kalmadı kapitülasyonları. Daha sonra kapitülasyonlar İngiltere ve Hollanda'ya da verildi arkadaşlar. En son da bin yedi yüz yetmiş dört Küçük Kaynarca Antlaşması'yla Rusya'ya da kapitülasyonlar verilecek. Bu devletler bizim sırtımızda yük olmaya başlayacaklar.
Örnek sorumuza bakalım. bin beş yüz otuz beş Ticaret ve Dostluk Anlaşması ile, yani kapitülasyon ile Fransa'ya kapitülasyonlar verilmiş. Bu anlaşma maddelerinde kapitülasyonların ileride hem Osmanlı'ya hem de Fransa'ya zarar vermesi engellenmeye çalışılmıştır. Aynı zamanda devletler arası eşitlik gözetilmiştir. Buna göre kapitülasyon anlaşmasında yer alan yukarıdaki maddelerden hangileri yukarıdaki koşulları sağlamaya yönelik olarak antlaşmaya konulmuştur? Yani paragraftaki koşulları sağlamaya yönelik olarak şu maddelerden hangisi konulmuş diyor arkadaşlar. Bakalım. Hükümdarlardan birinin ölümüyle anlaşma sona erecektir. Evet, ne demiştik? Hem Osmanlı'ya hem Fransa'ya zarar vermesi engellenmek istemiş. O yüzden bu olur. Türk tüccarlar da Fransa karasularında aynı haklardan yararlanabilecekti. Bu da oluyordu. Fransız tüccarlar arasındaki davalara Fransız yargıçlar bakacaktı. Normalde bu da oluyor ama paragrafa tekrar baktığımızda kapitülasyonların ileride hem Osmanlı'ya hem de Fransa'ya zarar vermesi engellenmeye çalışılmıştır dediği için üçü alamıyoruz. bir ve iki oluyor arkadaşlar. Dördüncü soruya bakalım. Kanuni Sultan Süleyman döneminde Fransa'ya verilen kapitülasyonlarla aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Kapitülasyonlarla ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Akdeniz limanlarının canlanması amaçlanmıştır. Doğru. Geçerlilik süresi anlaşmayı imzalayan hükümdarların hayatlarıyla sınırlı tutulmuştur. Doğru. Fransız tüccarlara hukuki ayrıcalık da verilmiştir. Doğru. Ee, Osmanlı'ya karşı oluşabilecek bir Haçlı Birliği'nin engellenmesi çalışılmıştır. Doğru. İspanya'daki Yahudilerin Müslüman haklarını korumak için güç birliği oluşturulmuştur. Konunun İspanya ile hiçbir alakası yok arkadaşlar. O yüzden cevabımız Edirne olacak. Şimdi burada bir etkinlik yapacağız ve etkinlikten sonra vedalaşacağız arkadaşlar. Ee, burada savaşları vermiş tablonun bu bölümünde. Bu bölümünde bu savaşlar hangi padişah zamanında yapılmış ve bu padişahlar bu savaşları hangi devletlerle yapmış? Bunları doldurmamızı istemiş. Hemen yapalım. Sazlıdere Savaşı, Sırp Sındığı, birinci Kosova. Bunlar kimin zamanındaydı? birinci Murat zamanındaydı. Sazlıdere Bizans ile yapılmış, Sırp Sındığı ve birinci Kosova Haçlılarla yapılmıştı. Orhan Bey zamanında Palekanon Savaşı yapılmıştı. Yine Bizans'laydı arkadaşlar. İkinci Kosova ikinci Murat'tı ve bir Haçlı Savaşı'ydı. Otlukbeli Savaşı ikinci Mehmet yani Fatih Sultan Mehmet zamanında yapılmış bir savaştı. Doğu Anadolu için yapılmıştı ve Akkoyunlularla bu savaşı yapmıştık.
Mohaç Meydan Savaşı birinci Süleyman yani Kanuni Sultan Süleyman zamanında yapılmıştı. Peki Mohaç Meydan Savaşı kiminle yapılmıştı? Macarlar ile yapılmıştı. Ridaniye Savaşı birinci Selim yani Yavuz Sultan Selim zamanında yapılmış ve Ridaniye ile e, Mısır alınmıştı. Yani Memlük Devleti ile bu savaş yapılmıştı. Çaldıran Savaşı yine birinci Selim yani Yavuz Sultan Selim zamanında yapılmış. Ancak e, Safavilerle yapılmıştı bu devlet e, ile savaşı yapınca Doğu'nun güvenliğini sağlamıştık. Arkadaşlar etkinliklerimiz burada bitti. Bir dahaki föyde görüşmek üzere. Hoşça kalın.